Türkiye'nin en vurguncu kanalı hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün bin sekiz yüz T L'lik küçücük bir kasayla sizlerle birlikteyim canlar. Canlı yayın intikamı almaya çalışacağım. Küçük bir kasa oynayacağımı söylemiştim. Biliyorsunuz. O yüzden bugün şöyle bir şansımı denemek istiyorum canlar. Bakalım ne kadar başarılı olacağız, ne yapacağız, ne edeceğiz göreceğiz. Çok bir e, büyük beklentim açıkçası yok. Ama burayı da fena beslememiştik açıkçası. O yüzden belki bir ihtimalle güzel bir şey yakalarız diye ümit ediyorum Cano. Bakalım abi, bakalım. Yani en azından bir sekiz x on x bandında bir şey yapmak istiyorum abi kasayı minimum. Ki kayda değilsin. Gerçekten uzun zaman sonra bir oyunda keyif almaya ihtiyacım var. Siz de biliyorsunuz. Bayağı keyifsiz günler geçirdik. O yüzden bugün artık şöyle bir keyifleri toparlamanın vakti geldi diye düşünüyorum. O yüzden küçük kasaya geri döndüm abi. Küçük kasa keyiftir, küçük kasa candır. Aksini iddia eden ajdar olsun. Mesaj atmayın kardeşim, oyun oynuyorum. Hmm, money back'imi aldım abi. Tamam, neredeyse aldım money back'imi. Ama elli daha ödemesi lazım ya. Ki tekrar bir alım daha yapabileyim. Lan çarpan niye atmadın şuraya? üç beş bir şey ataydın da en azından. Aldırmadı abi. Harikasın yani, şu kasayla bile uyuzluk yapıyorsun ya. Ben sana hiçbir şey demiyorum ya oyun. Sözler kifayetsiz kaldı arkadaşlar. Erik gelecek çarpan. Oy güzel geldi. Lan yeşil meşil de versen şuraya. Tamam olur. Güzel bir kazanç alacağım ama burada. İstediğim, istediğim kazançlardan bir adet böyle çıtırından bir verdi sağ olsun. Teşekkür ederiz Bonancığım. Teşekkür ederiz. Yavrum benim, erik veriyorsun, karpuz veriyorsun, yeşil veriyorsun, ben burayı oynuyorum. Bir de büyük çarpan atıyorsun. Aferin oğlum. İkinci limon var mı? Ya o kadar da yokmuş. Sorun değil. Güzel. altı altı yüz. Hmm. Tamam, buradan, buradan katlarım abi. Buradan on iki satarım kasaya. Hadi hadi hadi, boş dönmeden. Ya muhtemelen daha oynamayacak abi. Limitine geldi. Limitine geldi gibi duruyor. Yani. Şimdi yediye yakın kasamız var. Güzel. Şurası yediye sabitler en azından. Mı? Aynen. Güzel. yedi bin üzerine çıkardık abi kasayı. Hemen büyütüyorum. üç bin iki yüz alıyorum. Sonra devam ediyorum. Burayı oynaman lazım ama. Burayı batırırsan bir tık sıkıntı olabilir.
Yok ya. beş bin boş döndüyse daha bu saatten sonra çok zor kanka. Daha bu saatten sonra çok zor. Gelmez yani kolay kolay. Tamam, gözden çıkardık abi oğlum. Hala dört bin kasamız var. Dur şuraya oynar gibi. Jelibon atarsan. Atmadın. İyi güzel. Şu çıtırdan bir bin sekiz yüzün en azından koyduk cebimize geri. Zararın neresinden dönsek kârdır abi, olur. beş yedi yüzümüz var. Bir tane daha alalım üç iki yüz. Böyle yormadan. Oyunu sıkmadan. At şunu on kanın üzerine ya. Yapma yavrum. Ya saçmalıyorsun şu an ama ya. Şu an harbiden saçmalıyorsun yani. Şu kasaya da şu hareketleri yapmazsın be. Recep İvedik'in bir tane repliği var ya abi. Ne- Nasıl bir kafan var senin, nasıl bir kafa yapın var, yemin ediyorum bu oyun için söylenmiş gibi ya. Oynamayacak. Son spin oynamaz. Her oynamaz dediğimde oynaması peki. Ya yemin ediyorum inat lan bu. bu bunun tek derdi ben ne? Onunu satayım. Baba geldi. Güzel. Olur. Yendi. Allah'tan oynamaz dedim abi. <laughs> Oynar desem neler yapacakmış acaba? Oynar desem herhalde tek ekranı yüz x iki yüz falan atacaktı. Bir şeyler yapacaktı. Güzel. yirmi iki K kasam. Olur. on katın üzerine çıktım abi. Şöyle yirmi bini safe alıyorum. iki binlik bir alım yapıyorum. Şimdi yirmi binimi safe alacağım abi. bin sekiz yüzde başlamışım. on x'ten fazlasına çıkarmışım. Gerek yok. Güzel. Gerek yok abi. Gayet iyiyiz. Gayet güzeliz. Hiç buradan bu kasayı heba etmenin de esprisi yok cano. O yüzden şöyle bir takılalım azıcık. Oynuyormuş aslında ya. Alınabilirmiş. Neyse risk almadık abi. Boş ver. Money back'imi alıyorum. Yeşil atarsam burası şenlenebilir. Attın iki yüzüm sonra yeşil attın. Neyse. Ya yapacak gibi bir şeyler ama kasayı işte kasayı yok etmek istemiyorum abi. Çünkü genelde böyle yüksek ödemelerde oyun seni oltalar kanka. Oyun seni oltalar. Der ki gel ver işte bak veriyorum, gel yüklen. Gel üstüme üstüme der. Abi üstüne gittiğin anda yaşayacağın şeyler korkunç olabilir. O yüzden çok da şey yapmamak lazım. Bu arada bu alım zarar ederse direkt çekileceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hele bir zarar etsin yani. Direkt çıkacağım abi. Ben yirmi binimi alırım. Yoluma bakarım. Hiç sorun değil benim için. İstediğim yere getirmişim kasayı. Limitimi zaten önceden belirlemiştim. Limitimi de tutturmuşum. Daha bu saatten sonra çok da üstüne gitmenin çok da bir esprisi yok. Ödemelere bağlı.
Yani şu çarpanı şu komboya verdin ya. Alacağın olsun senin de be. Allah senin de alacağın olsun. Güzelsin. Üzüm, elma bir şey. Lan oğlum az daha devam etsen şuraya. Az daha devam etsen şuraya yavrucuğum. Evladım. Bir alım daha yapılır gibi ya. Bir alım daha yapılır abi bu oyuna. dört iki yüz aldık. Yani bin sekiz yüz kasadan nerelere geldik abi? dört bin iki yüz alım yapıyoruz. on sekiz kasada var falan. Seviyorum abi küçük kasayı, bu yüzden seviyorum ya. Mutlu olmak kolay abi küçük kasayla. Büyük kasa tamamen büyük bir dert ya. Çünkü elli binlik kırk beş binlik alım yapıyorsun abi. Yani o alımla büyük kasadan kastım da o alımlar bu arada. Ya kanka elli binin ödemesiyle ne bileyim bir dört binin beş binin ödemesi arasında gerçekten uçurum fark var ya. Gerçekten uçurum bir fark var. O yüzden küçük kasa candır. Seviyorum küçük kasayı. Siz de seviyorsunuz. O yüzden böyle hem ben kafamı dağıtmış oluyorum, güzel oluyor. Hem böyle çıtır da olsa bir harçlık çıkıyor, güzel oluyor yani. Kanka muhtemelen zarar ile bunu son el yapalım. Aynen, buradan sonrası çünkü kötü belli. Cano beni izlediğin için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.